İnsanın hırsları ihtiyaçlarından fazladır. Gandhi öyle diyor. İnsan e, çeşitli şekillerde yoksul olabilir. Ama bütün bunlar yoksulluğun sebebi değil. Bunun ötesinde insanların yoksulluğunun esas nedeni aslında e, herkes zengin olursa, herkesin çok parası olursa çalıştıracak eleman bulamazsınız. O zaman çok paranız olduğu halde aç kalabilme ihtimaliniz olabilir. E, herhangi bir arızayı tamir edebilecek şekilde işçi bulamayabilirsiniz.
Bayram Karaçor daha önce kimlikler üzerine pek çok kitap yayınlamış bir yazar.
Konuşalım.
Son kitabı e, Yeryüzünde Yeteri Kadar Nimet Varken, e, imkan varken Bu kadar fakirlik neden var sorusuna cevap aramak üzere bir çalışma yaptı. Şimdi bunu kendisinden bir de sözlü olarak dinleyelim.
Evet.
Hakikaten yeryüzünde yeterince nimet varken bu kadar fakirlik neden var?
Evet. Önce bir insanı tanımak istiyorum kendimce. İnsan Kur'an'ın ifadesiyle güzel bir kıvamda yaratılmıştır. Güzel bir kıvamda yaratılmış olmak hem fizik anlamında çevre şartlarına uyumlu olabilecek bir nitelikte yaratılmış, hem de çevre şartlarındaki olumsuz, olumlu olumsuz, iyi kötü, zararlı faydalı ilişkilerde, sözlerde, usullerde tavır takınmayı gerektirecek bir potansiyelle donatılmıştır. Yani fiziksel anlamda mükemmel bir yaratılışa sahne olan insan aynı zamanda zihni potansiyel dediğimiz ya da akletme kabiliyetleri dediğimiz niteliklerle de donatılmıştır. Dolayısıyla insan hem fizik hem de akletme kabiliyetleri açısından yeryüzü şartlarına uyumlu bir biçimde yaratılmıştır.
E, tamam da bu açlıkla ne ilgisi var bunun?
Evet, oraya geleceğiz. İnsanı tanımak lazım. İnsanın sınırlarını bilmek lazım. İnsanın Allah tarafından yaratılmış olması onun sınırsızlığına, sonsuzluğuna işaret etmez. İnsan esas itibariyle sınırlı bir varlıktır. Sınırlı yaratılmıştır. Yani e, insanı işitici ve görücü kıldım dediğinde insan sınırsız olarak işiten, gören bir varlık değildir. Dolayısıyla insanın fiziksel anlamda da, düşünsel anlamda da sınırları vardır. Bu sınırları birçoğunu, diyelim ki bir kısmını alet yardımıyla aşabilir ama bir çıplak kulak ya da çıplak gözle duyamayacağı, göremeyeceği bir takım olaylar var. Bu insanın sınırlılığına işaret eder. İnsanın midesi de sınırlıdır. İnsan ne kadar yemek yiyebilir bir öğünde?
Yani şunu demek istiyorum. Bugün yapılmış olan iktisat tanımları içerisinde insanın ihtiyaçlarını sınırsız olarak gösteren, kaynakları da sınırlı olarak niteleyen tanımlamaların insana uygun olmadığını söylemek istiyorum. Yani insan sınırlı bir varlıktır. O halde insanın ihtiyaçlarının da sınırlı olması gerekiyor. İhtiyaçların sınırsızlığı kavramı aslında kapitalist üretim ve tüketim dengesi içerisinde üretilmiş olan nesnelerin tüketilmesini, tüketildikçe yeni tasarımlarla ihtiyaç haline getirilmesini öngören bir tanımlama. Dolayısıyla ihtiyaçlar sınırsız değil, kaynaklar da sınırlı değil. Sınırlılık şu anlamda kaynakları belki söyleyebiliriz. Diyelim ki kömür biter ama arkasından bir başka enerji e, nesnesi devreye girer. Petrol biter, bir başka malzemeyi Allah insanların ihtiyacı için var edebilir. Bu anlamda kaynakların biri biter, biri başlar. Onun için kaynaklar e, sürekli tekrarlanarak, yenilenerek, farklılaşarak insanın ihtiyaçlarını karşılar.
Peki burada kastedilen şeyin, yani insanların ihtiyaçlarının sınırsızlığı, fiziki olarak bir midenin dolması değil, onun ihtirasları, ihtiyacından fazla mal biriktirmesi, başkalarının elindekini de alma arzusunu yansıtmaz mı?
Bir anlamda yansıtır. İnsanın e, hayalleri e, ve biriktirme hayalleri diyeyim, nesnel olarak olmasa bile biriktirme hayalleri bile sınırlı. İnsanın hayalleri aslında bildikleriyle, işittikleriyle, gördükleriyle kayıtlıdır. İnsan sınırsız hayal kuramaz. Ancak bir yerde şahit olmuşsa bir olaya, bir nesneye, onun üzerinde hayaller kurabilir. Ee, biriktirdikleri de sınırsız değil. Bir insan ne kadar biriktirebilir? Biz bunu ne kadar hayal edebiliriz? Mesela diyelim ki katrilyonlarca e, adet ya da katrilyonlarca lira, katrilyonlarca dolar şeklinde bir birikimi olabilir mi? Bu insan hayalinin bile içine sığmıyor. Ayrıca şeye de sığmaz. Yani fiziksel anlamda da bunu taşımak mümkün değil, saklamak mümkün değil. Evet, insanın hırsları ihtiyaçlarından fazladır. Gandhi öyle diyor. Zaten bugünkü sorun hırsların ihtiyaçlarından fazla olması. Dolayısıyla birinden usandığında yeni tasarım güzeli bir nesnenin devreye alınması açısından e, ihtiyaç haline getiriliyor. Bugün medyanın rolüyle reklamasyon faaliyetlerinin çeşitliliği, kışkırtmaları neticesinde insan ihtiyacı olmayan nesneleri de ihtiyaç haline getirip biriktirebiliyor. Bunlar olabilir. Ama bütün bunlar yoksulluğun sebebi değil. İnsan e, çeşitli şekillerde yoksul olabilir. Yani iflas edebilir, hasta olabilir, e, bütün varlığını kaybedebilir ya da çalışıp eder ama sonuçta ülkenin diyelim ki çalıştırma koşulları içerisinde az bir ücretle geçimini sağlayabilir. Bir kısım insanlar çok zenginleşirken büyük bir çoğunlukta yoksul e, halinde yaşayabilir. Yoksulluk insanın kendi e, beslenme, barınma sorunlarını aşmakta bir güçlük oluşturur. Yoksulluğu belki böyle tanımlayabiliriz. E, bu güçlüğü açma, aşmanın yolları ülkenin ekonomik, politik ve sosyal sistemiyle çok ilgilidir. E, dünyada evet, sınav dediğimiz belki insanın çeşitli olaylar karşısında duruşunu belirleyen sınav dediğimiz o vak'a e, yeryüzünde bir kısım insanların bazı işleri görmesi, bir kısım insanların işveren pozisyonunda olması açısından normaldir. Bu olacak. Ee, herkes zengin olursa, herkesin çok parası olursa çalıştıracak eleman bulamazsınız. O zaman çok paranız olduğu halde aç kalabilme ihtimaliniz olabilir. Ee, herhangi bir arızayı tamir edebilecek şekilde işçi bulamayabilirsiniz. Bu hayatın dengesi içerisinde ilahi bir tasarımdır bu. Bunun ötesinde insanların yoksulluğunun esas nedeni aslında Afrika, Asya ve Orta Doğu'ya baktığımızda temel neden emperyalizmdir. Ee, emperyalizm olmasa bugün insanlar bir ülkede, bir e, coğrafyada yaşayan insanlar kendi sorunlarını iyi veya kötü, az veya çok düşe kalka çözebilirler. Ama dışarıdan gelen emperyalizmin o sömürücü gücü içeriden de erkete bulursa, işbirlikçilerini bulursa o zaman çoğunluğun yoksul olabilme, beslenme ve barınma imkanlarını temin etmekte güçlüklerle karşılaşabilir. Ee, yoksulluğun esas nedeni budur aslında.
Peki bu konuda devletlerin bir katkısı yok mu? Yani e, vatandaşlarına geçinebilecekleri kadar maaş vermeyerek E, ülkenin ekonomik imkanlarını kendi yandaşlarına e, dağıtarak geniş bir kesimi açlıkla, yoklukla, sıkıntıyla baş başa bırakmıyorlar mı?
Olmaz mı? Elbette bırakıyorlar. Yani bugün e, seçimlerle gelmemiş olan bir takım yönetimler, işte krallıklar, diktatörlükler, tiranlıklar, bunlar ülkenin kaynaklarını e, sömürüyorlar. Kaynaklarına el koyuyorlar. Sadece kendi kabilesinin, kendi yönetici grubunun e, rahat yaşamaları için, zenginleşmeleri için kullanıyorlar. Bu adil olmayan bir durum bu. Bu adaletsizlik elbette var. Afrika'da, Asya'da ve Orta Doğu'da var.
Seçimle, seçimle yönetilen ülkelerde de var sefalet, açlık, yokluk.
Ama
Amerika'da mesela milyonlarca insan sokakta yaşıyor. E, çöp e, kutularından besleniyor. E, bizim ülkemizde de var bu. Seçimle iş başa gelen ülkelerde de var. O zaman biz bunu kötü yönetimle mi yoksa insanların kaderiyle mi açıklayacağız? Ya da o insanların tembelliğiyle mi açıklayacağız?
insanların, evet, yani iç sorunlar ayrı konuşulabilir. Aslında insanların o akletme kabiliyetlerini devreye almamaları sonucunda bireysel ya da aile anlamında yoksullaşmalar, bir takım sıkıntılarla karşılaşılabilir. Ama devlet dediğimiz o aygıt eğer adalet üzerine, iyilik üzerine bina edilmişse hiçbir yönetici kendisini sokakta yatan o vatandaşından üstün göremez, aykırı, ayrı göremez. Dolayısıyla onun devlet olmanın gerektirdiği eğer e, adil ve iyi bir nitelik üzerinde e, kendisini inşa etmişse, dolayısıyla yönetim mutlaka yoksulun, evsizin, geçimini sağlamakta zorlananın yanında olması gerekir. Ama bütün bunlar işte dışarıdaki o sömürgeci güçlerden bağımsız düşünemiyorum ben. Müdahale ediyorlar. Yani diyelim ki seçimle gelse bile dışarıdan müdahale ediyor. Özellikle modern enstrümanlarla e, senin hem demokrasini zayıflatıyor hem de iktisadi ve sosyal hayatını zayıflatıyor. Politikayı da kontrol edecek hale geliyorlar. Seni yüksek faizlerle borçlandırıyor. Sürekli borçlandırıyor. Dolayısıyla ülke kaynaklarını borç ödemekte, kullanmakta bile zorlanırken halkına gereken o sosyal adalet dediğimiz barınma ve beslenme imkanlarını sağlayacak niteliklerden, çabalardan yoksun bıraktırıyor. Onun için elbette bir devletin kuruluşunda da, bireysel ilişkilerde de, yönetenle yönetim arasındaki ilişkilerde de adalet her zaman çok önemlidir. Hukuk önemlidir. Bütün bunların iyilikle yönetilmesi çok önemlidir.
Böyle bir yönetimle ancak halkının yoksulluğunu, yoksulluğun şiddetini azaltabilir diye düşünüyorum.
Yoksullukla muhatap olan bir insan nasıl davranmalıdır?
Yani hayat bir sınavdır diyoruz ya, sınav aslında olaylar karşısında insanın duruşu, tercihi, tavrıdır. İnsan yoksul olabilir ya da varlıklı olabilir. Bunların karşısında eğer kendi varoluş amacının farkındaysa, dünyada varoluşunda bütün ilişkilerini adalet ve iyilikle yönetmeyi hesap etmişse ve sonuçta öldükten sonra da Allah'a verilebilir bir hesapla gitmeyi hedefine almışsa, dolayısıyla yoksulluğunu isyana çevirmeden, varlıklı oluşunu da şımarıklığa ve israfa dönüştürmeden sürdürebilir. Ve bu ikisi arasında, varlıklıyla yoksul arasındaki bir dengeyi güzel bir şekilde, adil ve iyi bir biçimde yönetebilir. Zaten zekat dediğimiz, sadaka dediğimiz müessese bunun için var. Herkes zengin olmayabilir ama varlıklı olanın cebinde yoksul olanın da hakkı var. Bir arkadaşım bir gün bir e, duvar dibinde dilenen birisine yüklü bir para verdi. Yani dilencilere verilecek paradan daha yüklü bir para verdi. Adam dedi ki ben kabul edemem dedi, bu çok para. Dedi ki cebimdeki senin hakkını veriyorum dedi. Bu dedi senin benim cebimde olan hakkın dedi. Ben onu veriyorum sana. Ve adam Allah razı olsun deyip kabul etti o zaman. Dolayısıyla İslam'ın öngördüğü, Müslümanların da en başından beri yaşatmış oldukları bu müessese yoksulluğun şiddetini azaltacak, insanları isyana sevk etmeden birbirleriyle uyumlu yaşayacak, kıskançlıkları, hırsları köpürtmeden birbirleriyle güzel yaşayacak bir biçimde bu müesseseler hep var ola gelmiştir. Bunu Batı ülkelerinde yaşatmadıkları için Batı kendi vatandaşına dahi zulmediyor. Yerlerde süründürüyor. Darwin'in dediği gibi bırak diyor onlar o çöplükte sürünsün diyor. O, onun yeri tam da o çöplük diyor. Hakikaten çöplüklerin üzerinde yaşıyorlar. Devasa zenginliğe sahip ülkeler bile kendi bir avuç yoksul insanını koruyamıyor, barındıramıyor. Çünkü onların yüreklerindeki o adalet, merhamet, iyilik duygusu körelmiş. Onlar sürekli çoğaltmayı, çoğaltarak zenginleşmeyi, zenginleşerek azgınlaşmayı seçmişler.
Ahkaf suresi yirminci ayet onu söylüyor. Çok açık. Siz diyor bütün güzel değerleri mahvettiniz. Mahvettiğiniz için de kibirlendiniz. Çünkü ben mahvedebiliyorum diye kibirlendiniz. Kibirlendikçe de bütün güzel değerleri mahvettiniz. Bugün Batı'nın onu kibirlenmesine yol açacak olan o zenginlik işte adalet, iyilik, merhamet, zekat, sadaka dediğimiz o müesseselerin hepsini mahvediyor. Dolayısıyla biz Müslümanlara düşecek olan bizim mutlaka bunları daha çok yaşatmamız, daha yaygın hale getirmemizdir. İnsanların dinine, diline, ırkına, rengine bakmadan her mazlumun, her mağdurun, her yoksulun yanında olmak Allah'a verilebilir bir hesap götürmek için gereklidir bu.